Arkadaşlar merhaba. Şimdi öncelikle e, az önceki atom modelleri videosunu YouTube'a yükledim. E, maalesef küçük yükleniyor, küçük ekranda yükleniyor. Bu kullandığım araçla ilgili muhtemelen. Bunu e, çözmeye çalışacağım. Şimdilik birkaç zaman böyle idare edelim. E, olabildiğince okunuyor zaten. Kalitesi yüksek. E, ben de yakınlaştırmaya çalışıyorum yani. E, dediğim gibi gözüküyor, okunabilir ama yine canınızı sıkıyor olabilir küçük olduğu için. Biraz sabredin. Kurcalayıp ayarlamaya çalışacağım. Şimdilik birkaç video böyle olacak. Şimdi başlayalım. Rutherford atom modelinde kalmıştık. Rutherford altın levha deneyi yapmıştı hatırlarsanız. Şimdi şöyleydi deney. E, elimde bir tane kurşun bir blok vardı. Kurşun bir blok vardı. Bu kurşun bloğun içerisine alfa taneciği yerleştirilmişti. Alfa taneciği radyoaktif bir e, tanecik. O yüzden zaten kurşun bloğa e, yerleştirilmişti. Daha sonrasında bir tane çinko sülfür denilen metal bir yüzeyi bu düzeneye koy, e, koymuştu Rutherford. Daha sonrasında da altın bir levhayı bu düzeneğin içerisine yerleştirdi ve alfa partikülünden, taneciğinden çıkan bazı ışınları altın levhadan aynen geçtiği gözlemledi. Aynen geçtiğini gözlemledi. Fakat bazı ışınların ise bazı ışınların ise gönderilen bazı ışınların ise çok küçük açılarla da olsa saptığını gözlemledi. Bazı ışınların da gönderilen bazı ışınların da çok yüksek derecedeki açılarla saptığını gözlemledi. Şimdi baktığınızda buradan çıkan ışınlar var ve ışınlar bu şekilde. Şimdi çıkarılacak sonuçlara gelelim. Bir kere öncelikle buradaki ışınların çoğunun aynen altın levhadan aynen hiç sapmadan geçmesinin bir sebebi vardı. Altın levhanın içerisindeki atomlar boşluklu bir yapı ki bu her madde için geçerli. Yani bizim atom dediğimiz şey hacimsel olarak çok boşluklu bir şey ki e, bu gönderilen ışınlar aynen geçiyor. Bir kere bu çıkarmamız gereken birinci yargı. Buradaki ışınların çoğunluğundan anlaşılabilir. Çok fazla ışın gönderdik ve çok işte atıyorum yüzde doksanı yüzde doksanı aynen geçti. yüzde onu açılarla geri döndü, yansıdı vesaire diyebiliriz.
Daha sonrasında ikinci çıkaracağımız sonuç, dikkat edelim, alfa parçacığı artı yüklü bir şey. Şimdi eğer ki burada da artı bir şey varsa bu ışın, gelen bu ışın geri döner. Çünkü birbirlerini iterler. Yani ikinci çıkaracağımız sonuç, bu altın levha deneyinde gönderilen ışınların bazılarının dönmesinin sebebi atomun içerisinde pozitif artı yüklü bir şeyin olduğuna e, kanaat getirilebilir. Rutherford da zaten diyor ki atomda yoğun bir bölge vardır. Bu yoğun bölgenin adı da çekirdektir ve atomun merkezinde bulunur diyor. Yani çekirdek, çekirdeğe doğru gönderilen bu ışınların geri dönmesinin sebebi çekirdeğin içinde pozitif bir şeyin olmasıydı diyebiliriz. Ee, böyle sonuçlar çıkaracağız. Şimdi şöyle e, mikro düzeyde değil makro düzeyde bir e, birkaç bir şey daha tartışmak istiyorum ben. Şimdi büyük çizeceğim atomları. Altın levhanın içerisindeki atomları düşünelim. Birçok atom var. Bunların hepsinin benzer olduğunu varsayıyoruz. Çiçek gibi oldu. <laughs> Neyse. Şimdi burada gönderilen, şimdi bu atomları e, böyle çizdik. Büyük bir hacimde. Çekirdek dediğim şey ise nasıl olacak? Küçük bir hacimde olacak. Daha küçük bir hacimde olacak. Bunlar çekirdek. Şimdi o ışınların sapma olaylarının sebebini burada göreceğiz. Makro düzeyde daha iyi görürüz çünkü. <clears throat> Şimdi gelen alfa tanecikleri neden sapar, neden direkt geçer? Ben buradan alfa taneciği gönderiyorum. Buradan. Bunun sapmasının sebebi atomun boşluklu bir yapısı, yapı olması ve büyük bir hacminin, atomun büyük bir hacminin boşluktan oluşması. Ben bu ışını daha gönderiyorum. Gene saptı. Ay şey, direkt geçti. Ben bu ışını daha göndereyim mesela. Direkt geçti mesela. İşte bu gönderilen ışınların direkt geçmesinin sebebi işte bu atom dediğimiz yapının boşluklu olması. Hacmi, atomun hacmi büyük diyelim. Çekirdeğin hacmi daha küçük. Yani bunun hacmine sen yüz V dersen, sallıyorum. Bunun hacmi bir V olacak. Tamam mı? Burayı anladığımıza göre e, fakat kütlesi açısından daha farklı bir yorum yapacağız. Bunu unutmayalım. Evet, atomun hacmi büyük, çekirdeğin hacmi çok küçük. Fakat kütle olarak atomun kütlesi tamamen proton ve nötrondan oluşur. Yani atomun kütlesi aslında çekirdektir. İşteki e, İroniyi görüyor musunuz? Bu kadar küçük bir yapının hacmi küçükken, hacmi küçükken yoğun ki kütlesi büyük. Yoğun bölge diye adlandırmasının sebebi zaten kütlesinin büyük olması. Buradan da çıkartabiliriz. Bizim M bölü V dediğimiz şey ne? Rutherford ne diyor? Ee, atomda yoğun bir bölge vardır diyor. Şimdi atomdaki bu yoğun bölgenin hacmi o kadar küçük ki, bakın çekirdeğin hacmi o kadar küçük ki, kütlesi de o kadar büyük olacak ki yoğun bir bölge olsun. Biz buradan bile çıkarım yapabiliriz diyorum ve bunu da siliyorum. Fakat kütle dediğim gibi e, kütle tamamen çekirdekten oluşur. Kesinlikle şuralarda kütle falan yok. Elektronların kütlesi zaten çok küçük. Tabii ki e, Rutherford bunu henüz çok fazla bilmiyor. Gerçi biliyor da olabilir. Ama bundan bahsetmemiş. Daha sonra gönderilen bazı ışınların gönderilen bazı ışınların ne yapmıştı? Sapmıştı. Saptığını gözlemlemişti. Çok güzel. yedi dakikada Rutherford'u anlatıyorum. <laughs> Bazı ışınların saptığını gözlemlemişti. Küçük açılarla sapmasının sebebi yoğun bölgenin kenarına denk geldiği içindi. Böyle küçük bir açıyla sapıyor. Yoğun bölgenin kenarına denk geliyor. Küçük bir açıyla sapıyor. Yoğun bölgenin kenarına denk geliyor. Küçük bir açıyla sapıyor diyelim mesela. Daha sonrasında <clears throat> çok büyük açılarla sapmasının sebebi tam olarak yoğun bölgenin, yani çekirdeğin tam üstüne geliyor. Çok büyük açıyla sapıyor. Neden? Artı, artı tanecik var. Artı tanecik var. Daha sonrasında yoğun bölgenin tam üstüne geliyor. Çok büyük açıyla sapıyor. Yoğun bölgenin tam üstüne geliyor. Çok büyük açıyla sapıyor diye karışık bir diyagram çizdik. Çok güzel. Olay bu şekilde. Yani mantığı bu şekilde. Şimdi bunlardan çıkarım tekrardan yapalım ve kapatalım bu konuyu. E, levhaya gönderilen ışınların çoğunun levhadan geçmesi atomun büyük bir boşluktan olduğunun kanıtıydı. Rutherford'un bulduğu ilk şey. Daha sonra gönderilen ışınların sapması atomda yoğun bir bölgenin bulunduğunun kanıtı, geçen ışık, geçen ışın sayısına oranla çok fazla boşluklu yapı olduğu için çok fazla ışın geçiyor ya diğer tarafa. Daha az da ışık sapacak. Geçen ışın sayısına göre oranla sapan ışınların çok az olması atomdaki yoğun bölgenin atom hacminin yanında çok küçük olduğunun kanıtıdır. Gerçekten de çok küçük bu yoğun bölge. Bakın atomun hacminden çok çok daha küçük. Daha sonrasında atomdaki bu yoğun bölge çekirdek olarak adlandırılmış e, ve atomun merkezinde, gördüğünüz gibi merkeze yerleştirdik biz çekirdekleri, bulunur diyor.
Rutherford. Daha sonrasında atomda bulunan elektronların sayısı proton sayısına eşittir. Şimdi diyor ki elektron sayısı proton sayısına eşittir. Bu ne demek? Nötr demek atom. Yani aslında Thomson da demişti ki e, elektronlar var, yani daha doğrusu negatif yükler var ve negatif yükleri dengeleyecek bir pozitif yükler var. Ama ben proton olduğunu bilmiyorum diyor. Rutherford da e, diyor ki bu negatif yükleri dengeleyecek pozitif bir yük var ve bunun adı da proton diyor. Zaten Rutherford da nötronu öngörecek. Birazdan göreceğiz. Elek-, e, Thomson elektronu bulurken protonu öngörüyorken Rutherford da protonu bulurken nötronu öngörecek. Ama ispatlayamayacak. Daha sonrasında, daha sonrasında e, atomda bulunan elektron sayısı proton sayısına eşit ve atom nötr dedik. Elektronlar atomun çekirdek dışında kalan hacminde bulunur. Yani atom, elektronlar şuralarda bulunuyormuş. Çekirdek dışında kalan, çekirdek burası olduğuna göre buralarda bir yerlerde bulunuyor. Ama nerede olduğunu bilmiyorum diyor. Ee, daha sonrasında her atomda bulunan pozitif yükün büyüklüğü farklıdır diyor. Şimdi her atomda bulunan pozitif yükün fark, büyüklüğü farklıdır ne demek? Proton sayısı farklıdır demek. Mesela oksijen atomunun proton sayısı sekiz iken karbonun proton sayısı altı. Gerçekten de e, her e, atomda bulunan pozitif yük farklıdır gördüğünüz gibi. Daha sonra e, ve e, bu proton sayısı yaklaşık olarak, yani bu pozitif yük yaklaşık olarak atom kütlesinin yarısına eşit. Burası önemli. Diyor ki bu pozitif yük atom kütlesinin kütlesinin yarısına eşittir diyor. Şimdi ben buradan ne anlıyorum? Ben buradan anlıyorum ki çekirdek dediğimiz şeyde proton var. Evet. E, çekirdek dediğimiz şey atomun kütlesini oluşturan bir şey değil mi? Evet. E, proton var. E, çekirdeğin yarısı protonsa yarısı ne? Pozitif atom. Pozitif atom demişim. Ha, aynen pozitif yükler atom kütlesinin yarısına eşittir diyor. Yani o zaman atomun kütlesinin yarısı başka bir şey. Ama ne olduğunu bilmiyor. Ve bu nötron aslında, fakat bunu öngörmüş bulunuyor diyebiliriz. Ee, yani yüksüz bir taneciğin olduğunun kanıtı aslında bu. Rutherford'un bu deneyi diyoruz. Daha sonrasında şimdi Bohr'a geçelim.